O romanı hatırlamadım ama kahramanını
Lise yıllarında hiç.
Ha.
hatırladım bilirsin. Jean Valjean.
Ha, sefiller, sefiller.
Ha, sen sefilleri
Ha.
Sefiller,
diyorsun.
Evet, evet.
sefiller. Ha. Tamam, tamam.
Ha,
Orada bir şey var, adam var yani işte.
ha, şey.
Herkese yardım eden.
Belediye başkanı olan, evet.
Ha.
Ya işte öyle görüyorum yani böyle sessizce o iyilikten başka bir şey düşünmez.
Ha. Sefiller.
Kimseyle çekişmez. Sen şu partidensin demez. Böyle bir yapısı var yani.
Ben kefil oldum mu ömür boyu kefalet vardır onun altında. Tonguç Başkan'a ben ömür boyu kefilim. Bakın bu kadar ileri. Bu karşılıklı güvenden dolayı, onun halkın her kuruşuna duyduğu saygıdan dolayı, milletin her türlü duygusuna duyduğu saygıdan dolayı, insanı ayırt etmeyen demokrat duygularından dolayı bu kefaletin adı o.
Matematik öğretmeni olduğum halde bir kelime dahi öğretmedim ona yani. Tamamen kendisi çalışkandı.
Tek tercih yaptıydı. Boğaziçi ekonomi dedi ve oraya da girdi.
Sokak sokak, mahalle mahalle, cadde cadde, ev ev gezmeye, bütün komşularımızla kucaklaşmaya var mısınız?
Bu kadar kararlı, bu kadar azimli, bu kadar yılmayan, ne olursa olsun yeni ve göstermeyen ve ne olursa olsun yeniden, yeniden, yeniden ilk günkü gibi başlayan bir adam görmedim.
Ve göstermeyen o dediklerini.
İnsanların Tonguç'un içtenliğinden, samimiyetinden etkilendiğini görüyorum. O kadar güzel kucaklıyor ki insanları, işte pazar yerlerini gezdik birlikte. Ya bütün insanlara dokunuyor, bütün insanlarla diyalog kurabiliyor ve nabzını tutuyor diye düşünüyorum.
Ümitsiz durumlar yoktur. Ümitsiz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman ümidimi kaybetmedim. Bizler de asla ve asla hiçbir zaman ümidimizi kaybetmeyeceğiz. Sizlere söz veriyorum. 33 yıl sonra Kağıthane'yi de beraber kazanacağız.
Böyle insanların hayatına müdahale etmeyen, sınırlarına saygı duyan bir insan. O yüzden yani çok şanslı hissediyorum kendimi.
33 yıl sonra hasretini çektiğimiz Kağıthane Belediyesi'ni kazanacağız.
Mahallede bütün çocukların lideriydi. Onları yönlendiren.
Böyle bir elemanın da kazanması lazım çünkü topluma böyle insanlar lazım.
Yaparsan sen yaparsın.
Yaparsam ben yaparım. Bravo. Bunca yılın enerjisiyle diyorsun inşallah. Hadi bakalım.